Çılgın bir alım yapacağım şöyle. Kapattım gözleri, büyük bir kasamız var. on yedi bin, hatta yuvarlarsak yuvarlamayı seven milletiz. on sekiz bin lira bir kasamız var. Taktik maktik yok. Bam bam. Bam bam. Haydi oğlum atla da gel Şemistan. Çek yayı oğlum, fırlat. Güzel başlayacak şöyle. Bir congolamalı şöyle bir navu navulu başlayalım. Ah sıkıyorum ama gitti lahmacun fırın herhalde değerli arkadaşlarım. Olsun, sabırlı sakin bir şekilde kovalamaya devam ediyor. Yok mu bir çarpan? Ulan oğlum at çarpan at. Ah dayanamıyorum. Ah dayanamıyorum. Saplayacağım değerli dostlar. Bir tur benim yerime şunu yağlayın. Kendisi de gelsin değerli arkadaşlarım. Şuraya bakın neler kaçıyor. Bağıra bağıra çok sıkıntılı başladık. Buradan dönüşümüz çok zor olabilir değerli arkadaşlarım. Son dört, sakin sabırlı diyorum. Haydi diyorum, hazırım, ayaklandım, ayakta yerleştireceğim. Söz. Ah, vallahi zor olacak değerli arkadaşlar. Önerdiğim yerlere yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu yaşadınız. <laughs> Yanıyorum Fuat abi. Ben her zaman yanınızdayım. Şeker şeker. Sensational. Bam bam. <laughs> Karıştım. Kabloyu koparıyordum az kalsın. Karıştı buralar. Yanıyor buralar değerli arkadaşlarım. Vallahi bence vitesi düşelim. Yoksa sıkıntı yaşayacağız ama büyük kovalamayla devam ediyorum. beş bin lira kârla başladık. Tam tuttuk derken ufaktan arkaya geçtik. Bastık şapla. Telegram kanalıma bekliyorum. Her zaman şıkır şıkır olmadığını unutmayın değerli arkadaşlarım. Kazanmak kadar kaybetmekte olduğunu sakın katiyen kesinlikle unutmayın değerli arkadaşlarım. At oğlum bir çarpan. Biliyorum sevmezsin ama kumla şunu. Ah yamile şunu. <laughs> Sever misiniz scatter? <laughs> Bayılırım. Kız. Ayşe haydi bir onu table yapak. Tam zaman çok güzel olur. Güzel ekranlar gelmeye devam ediyor. Güzel bir ailemiz var. Telegram kanalıma da bekliyorum değerli arkadaşlarım. Ya gerçekten mi? Ama açıl artık. Açıl şöyle bir kabak ol. Bir geçek arkaya artık. Cüf cüf yapalım bebeğim. Haydi baby. Neyse sil baştan başlıyoruz değerli arkadaşlarım. Verecek gibi duruyor bana sorarsanız. Vaziyet almakta fayda var. Az önceki uzatmanın altında bir şeyler olabilir diyorum. Sizler neler diyorsun? Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Haydi birer tane like atalım. Söndürme sulama ekibi. İçiniz mi geçti kardeşlerim? Ufaktan gezdirmeye başlayın. Kuru yer istemiyorum. Ya ne güzel başlamıştık şöyle. Niye devam ettirmedin? Beş spinimiz var. Sıkıntı devam ediyor değerli arkadaşlarım. Uzattı falan verecek dedik. Öttüreceğiz dedik ama nanay oldu nanay. Doğmadı güneşimiz bir türlü. Slot oyunun en çılgın, en fantastik, en çok kazandıran slot oyunda. Yine her an buralar karışabilir. Vaziyet almakta fayda var. Vaziyetleri bozmayalım değerli arkadaşlarım. Sıkıntı yok. Başladığımız yere dönmüş olacağız. En kötü ihtimalle gibi duruyor. Ki öyle oldu. Hatta yok, aşağı yukarı başladığım yerdeyiz. O zaman bir kez daha çılgın yapıştıralım. Kapattım gözleri. Şöyle bir iki yüz üç yüz x'e ihtiyacımız var değerli arkadaşlarım. Az önce son dakika Congos'ta dönmüştük. Bir, bir küçük bir büyük moduyla da ilerleyebiliriz. Bilmiyorum. Sıkıyorum bir taraftan. Sıkıntı devam ediyor gibi. Bir nazar alsak kendimize geleceğiz. Şöyle bir nazar alak.
Yapma oğlum. Dönemeyiz buradan. <sighs> Çok zor olacak dönüşümüz herhalde değerli arkadaşlarım. Bir borazan bir çarpan. Atam artık. Çok tuhaf değerli arkadaşlarım oraya çarpan atmaması. Neyse <laughs> bir teselli geldi. Yine son dakika, yine son dakika tesellisi ama sıkıntı, ağır bir sıkıntımız var. sekiz bin lira da orada bıraktık. sekiz bin lira zarar yazdık. Bu saatten sonra dikiş tutar mıyız? Tutmayız değerli arkadaşlarım. Kapattım gözleri. Random hesabı. Nereye denk gelirse, nereye saplarsak en çılgın, en çok kazandıran, en popüler slot oyunu olan Sweet Bonanza'yız değerli dostlarım. Büyük kovalayalım derken sıkıntıya girdik ufaktan. Bakarsın açılır birazdan. Var sonradan açılmışlığı. Yeşil de gelsin, yansın buralar. At oğlum. Ah kumunu yiyeyim. Neyse iki bin gayme geldi. Yan misini yedim oğlum. Nice baby. Adet yerini bulsun. Çok zayıf ilerliyoruz. Çok kötü zararımız var değerli arkadaşlarım. Tutacak dalımız kalmadı gibi bana sorarsanız. Buradan dönüşümüz imkansıza yakın olur. Bir son dakika golü gelir mi? Bir müdahale ettim. Al oğlum bir nazar. Aha Borazan geldi. Güzel güzel ekrana benziyor. Yürüt artık şurayı. Biliyorum atmazsın ama. İki çarpan atıyor değerli arkadaşlarım. Gerçekten ağır sıkıntı içerisindeyiz. Neyse ki uzatma geldi. Belki altında bir şeyler yatıyor olabilir. Vaziyet almakta fayda var değerli arkadaşlarım. At oğlum bir tane mavi. Sıkıyorum. Mavi çarpan. Ah. Ah no. <laughs> Tuttuk herhalde. Vallahi tuttuk gibi duruyor. Son üç. Buradan nasıl döneriz? Hangi... Hiç bilmiyorum değerli arkadaşlar. Bir borazan daha geldi. Güzel. Oyun bizi tutuyor herhalde oyunda diye düşünüyorum. Bilmiyorum, altında bir şeyler olabilir değerli arkadaşlarım. Bir uzatma daha geldi. Bir son dakika congolama şöyle bir saplama şöyle bir navu navu yapak kız. Ayşo. Haydi bir on the table yapak. Çok lazım. İnan şu an çok ihtiyacımız var. Yalandan mı uzattı acaba değerli dostlarım? Erik geldi mi geldi. Güzel. <laughs> Yanıyorum. Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. <laughs> Yarıldı sanırım. Ses geldi. Ses. Yırtıldı galiba. <laughs> Totiş çatladı. Yine son dakika çılgın döndük ama nereye kadar böyle gideriz bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Bir daha bir çılgın yapıştıralım. Belki üst üste verir mi? Aklımda deli sorular verdiğine şahitlik etmişim olmuşumuz var. Şöyle bakıyorum on sekiz bin, üç bin, on üç bin lira karımız var. Karımıza bir çılgın alım daha yaptık. Hay totem yapalım. Birer tane like'larınızı bekliyorum değerli arkadaşlarım. Büyük savaşımız devam ediyor. Kaçtır ucundan dönüyoruz. Yetmiyor. Hala yapıştırmaya devam ediyorum. Bakalım kim kazanacak bu? Bu zorlu savaşı kim kazanacak bilmiyorum değerli arkadaşlarım ama zalimin oğlu ötürür yani. Şüpheniz olmasın. Şüpheniz olmasın. Al şuradan bir nazar. Ah.
Bile bile lades olduk ya. Gerçekten vermeyeceğini bile bile satın alım yaptık gibi duruyor şu an. Oradan bakınca. Buradan bakınca da öyle duruyor değerli arkadaşlar. Resmen böyle <laughs> şeysiz üzerine gidiyoruz yani. Oldu mu şimdi? Can sıkmıyoruz. Bir daha yapıştıralım. dokuz bin lira tekrardan geri bıraktık. Ne anladık bu işten? Bir şey anladıysam Arap olayım değerli dostlar. En azından zararımız yok. Kasamızı toparladık. Verir dedik. Öttürür dedik. Bir şeyler yapar dedik. At çılgın bir çarpan oğlum. Neyse fena başlamadık. Sizin gününüz nasıl geçiyor değerli arkadaşlarım? Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Görüyorsunuz neler başımıza geliyor. Kazanmak kadar kaybetmek de olduğunu sakın katiyen kesinlikle unutmayın saygıdeğer dostlar. Burada da tuttuk mu yine ya? Yine Müsran. Coşar mısınız? Coşar mısın şöyle sona doğru? Sona doğru yine bir son dakika golüne ihtiyacımız var. <sighs> Yine buradan zarar yazmayı becerdik. İkidir vermiyor değerli arkadaşlarım. Kapattım gözleri. Bu saatten sonra dikiş tutmam diyorum. Haydi zalimin oğlu. Atla da gel Nazlı. Güzel bir başlangıç olsun bu sefer. Pat pat yapıştırıyoruz. Bunun mükafatı olmalı değerli arkadaşlarım. Daha neler ya. Daha neler ya. Allah. Çok büyük sıkıntı var değerli arkadaşlarım. Bir son dakika congosu var mı? Bir son dakika congolama var mı? Neden olmasın? Kum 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 kum. <laughs> Yummy yummy yummy. Yummy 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 lazım. <laughs> Delicious lazım bebeğim. Oh oh oh, suyundan söndürme ekibine acil destek. Hortuma dikkat. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. <laughs> Böyle son dakika dönüşlerine. Hastayım değerli arkadaşlarım. Sabaha koyamam. <laughs> Huyum kurusun, hastalık kötü ama kaçtı ucundan dönüyoruz. Artık bence vitesin düşme zamanımız geldi. Kasamızı ikiye katlamış durumdayız. Biraz daha zorlayalım bakalım. Şöyle sıkışan falan bir şeyler var mı? Çok ucundan döndük. O yüzden çok önermiyorum böyle çılgın şeyler değerli arkadaşlarım ama böyle çılgın, fantastik bu tarz kalite içeriklerin devamı için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Tam tutarken yine arkaya geçtik ufaktan. Bir de nazar alak şöyle. <laughs> Sever misin nazar çıkarmayı? Bayılırım dediğinizi duyar gibiyim. Heyecan dorukta. Haydi Şemistan. Oğlum çekip fırlat. Çok tatlıydı az önce. Güzel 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 güzel. Üzümlü kekim de geldi. Mavi de gelsin. Bir çarpan. Çarpan kumla. Kumla yamili.
Sıkıyorum. Çarpan nerede? Ah! Ah! Yağlayın şunu değerli arkadaşlar. Ben yağlayamıyorum, kusuruma bakmayın. O kutsal görevi size veriyorum değerli dostlarım. Çok çılgın şeyler kaçmaya devam ediyor. Çılgın ekranlarda gelmeye devam ediyor. Bence buralar karışacak. Vaziyetleri bozmayalım. <laughs> Çok tatlı. Mega. Bam bam. Congo. Congo. Hadi bir de nav nav yapak. Tam zamanı. Bir uzatma. Ah gelmedi. yirmi çarpan geldi. iki yüz elli gayme geldi. Ne yapacaksak onu. <laughs> Neyse. Money money'dir hesabı. Tam gaz devam ediyoruz. Kökledik gazı değerli arkadaşlarım. Sabaha kadar buradayız. Verdikçe vuracağım. Hiç merak etmeyin. Bu da çok fena olmadı. yüz x'e yakın oldu. Biraz da merdiven şeklinde ilerlemeyi düşünüyorum. Müsaadenizle. Bir tane yeşil. Ah, bir tane yeşil güzel çarpanlar gitti. bin iki yüz de oradan geldi. Tam yüz x'e bitirdi. Bir tane daha mı çılgın yapıştırsak? Bir tane daha çılgın yapıştıralım değerli arkadaşlarım. Dayanamıyorum. Hastalık kötü, bugün hastalandım. Ne yapayım? <laughs> Yağlayalım bir tur daha. <laughs> Arkaya geçtik ufaktan. Bastık şapla. Güzel döndük. Güzel kazancımız var. on beş bin lira civarında bir kazancımız da mevcut değerli arkadaşlarım. Şuradan ah çok güzelmiş burası. Çok tatlıydı orası. Şuradan ne istiyorum mesela? Şöyle içimden geçen değerli arkadaşlarım. Bir iki yüz x daha böyle yapıştırsak var ya çok güzel olur ama yine nazarlı gibi sanki. İbrahim. Yedin mi dişleri geliyor. Hayda. Yine aynı şey. Bu hesapta yoktu. Ne zaman vites arttırsak ne kadar karımız var? altı yedi bin lira karımız var. Bir daha yapıştıralım değerli arkadaşlarım. O kadar döndük, ne olacakmış? Verdim Congo'yu, gitti. Hastalık zor dediğim gibi. Neden olmasın, hayallerimiz her zaman olduğu gibi büyük değerli arkadaşlarım. Buralar karışabilir. Hala diyorum altını çizerek. Bakalım neler olacak. Attık mı like'ları? Haydi bir tane like atak. Yalnız çok kaç defa ucundan döndük. Bu sefer dönemeyecek miyiz artık? Gidiyor mu yine lahmacun fırını? Memo. <laughs> Memo. <laughs> Neredesin Memo? Güzel ekrana benziyor. Çılgın bir çarpana ihtiyacımız var değerli arkadaşlarım. Bozma kendini. Atla da gel. Al bir de nazar. Hayda. üç yüz elli liraya çarpan atmıyor ya. Yine kötü yakalandık değerli arkadaşlarım. Gibi duruyor. Bir müdahale edelim. Aynen öyle. Başladığım yere döndük. Ne anladık? Bir şey anlamadık. Sütçü beygir gibi başladı. Sonradan yarış atı oldu. Sonradan tekrardan sütçü beygirine döndü. Tekrardan başladığım yere döndük. Tekrardan çılgın yapıştıracağım değerli arkadaşlarım. Kötü geçerse bırakıyorum. üç beş liraya da artık başka yerde kovalamaya devam ederiz. Aksiyon dolu bir içerik ama money, money, para olmadıktan sonra neye yarar diyorum. Sizler de benim gibi aynı düşündüğünüzü düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Biraz paraya ihtiyacımız var. Acil bir çarpan. Yapma ama bak az önce daha yaşadık bu durumları.
Ha, çok döndük değerli arkadaşlarım. Çok döndük değerli dostlar. İki tane yeşil biraz çarpan. Yeşil de geldi. Congo. Congo. Kumlu oğlum. <laughs> Yamile. Yamile. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. Yine dönüyoruz değerli arkadaşlarım. <laughs> Sevdik bu işi. Yine geçtik arkaya. Cuçuma devam. Haydi oğlum. Yani bir hafta bir penguen modunu açak artık. Ah sıkıyorum ama gelen giden yok. Burada da bir şeyler olur mu? Olmaz mı? Neden olmasın? Kimden ötürü? üç bin altı yüz. <laughs> İbrahim. Kimden ötürü İbrahim? Yani kaçtır hep böyle ucundan dönüyoruz değerli arkadaşlarım. Kaşınmaya devam mı etsek, bıraksak mı artık, tamam mı devam mı diye sizlere soruyorum. Kasamıza bakalım. on bin lira çok güzel bir kazancımız var ama bir alım yapacağım değerli arkadaşlarım. İçimizde kalmasın. Olmadı günlük ödüllendireceğiz kendimizi artık. Tam aradığımı bulamadım. Çok döndük. Çok da fazla zorlamak istemiyorum. <laughs> Vallahi kucağa alacakmış gibi duruyor ufaktan. Kestirmesi zor değerli arkadaşlarım. Bir görelim bakalım burada bir şeyler var mı? Hiç nazar çıkartamadım. Belki diyorum bir nazar alırız. Olmuyor. on üç çarpan var. Bingayme burada. Heyecan dorukta değerli arkadaşlarım. Ayakta yapıştır hocam. Ayaktayım. Haydi oğlum. Atla da gel artık. Çok güzel. Aç çılgın bir çarpan. Kul de yami de bir şeyler de fena değil. Burada da bir şeyler var. Oh. Rahatladım biraz. <laughs> Üç buçuk yaşta ben hasta oldum, o muazzam ses. yüz x üzerine çıkarsak bir çılgın alım daha yapacağım değerli arkadaşlarım. Bırakamıyorum. Hastalandım. Hastalık kötü. Kusura bakmayın. Dur dediğinizi duyar gibiyim ama dayanamıyorum değerli arkadaşlarım. Biraz daha sıkışan bir şey olabilir. Şöyle kaymağını alabilir üzerinden. Nobody who knows diyorum. Burada bir şeyler var mı? Çok güzel oğlum. Haydi. Ah, yüzüm bir kekim gelmedi. Bu neymiş? Çarpan zayıf. Son dakika golü var mı? Son spinimiz kaldı. Aha Borazan. <laughs> Sever misiniz öttürmeyi değerli dostlar? Bayılırım, Borazan'ın altına bir şeyler yatıyor olabilir değerli dostlar. Diyorum vaziyet almakta fayda var diyorum. Söndürme ekibi. Gezdirin üzerinde. <laughs> Güzel megamızı aldık. yüz x üzerine çıktık. Madem yüz x üzerine çıktık bir satın alım daha yapacağız az önce bahsettiğim gibi değerli arkadaşlarım. Daha nazar alamadık çünkü bir nazar çıkarmaya niyetim var. Bir nazar çıkarmak istiyorum artık. Bak hep altıda kalıyor. Fena değil. Burada da var Moni. <laughs> Bin gayme de buradan geldi. Bir on binlik daha yapışalım değerli arkadaşlarım. Ne dersiniz? Verek modunu. Ver dediğini duyar. Devam dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle bakıyorum on iki bin lira da civarında bir karımız var. Aynen.
Yapışırım gitti değerli arkadaşlar. Yansın buralar değerli dostlar. Haydi Bram. Çıkarma dişleri, geliyorum. Kız. Ayşo. Güzel ekrana benziyor. Yürü. Bozma. Borazan geldi. Çarpan gelmez biliyorum. Neyse uzatma iyidir değerli arkadaşlarım. Bu aralar her ne kadar uzatma sonrası Sweet Bonanza kafayı değse bugün tam tersi, tam tersi hareketler sergiliyor. Diyorum lan bundan, bundan ötürü mü uzattın gerçekten bunu ya? İnşallah böyle saçmalamaz diyorum. Ha, sıyırıyor değerli arkadaşlarım. Yine mi kaşındık acaba? Günlük kazanç da kalmadı elimizde galiba. <laughs> Yine mi devam? Yine mi yapıştıracağız? Bir çarpan. Hayda. Vallahi olmuyor bugün değerli arkadaşlarım. Biz bu kasayı bırakacağız gibi duruyor burada. Bana sorarsanız. Aha Borazan. <laughs> Oğlum öttür artık şunu, dayanamıyorum ya. <laughs> Haydi çıldır çıldırt bizi. <laughs> Geçelim şöyle basalım şapla. Bir tane yeşil. İkidir uzatıyor, inşallah altında bir şeyler vardır değerli arkadaşlarım. Çok zayıf ilerliyoruz. Şaka filan bir yana. İki çarpan atıyor ya. <laughs> Namussuz ya. <laughs> Tam bir faşo ya. Haksız mıyım değerli arkadaşlarım? Tam bir faşoluk yap değil mi şimdi bunu yaptı? Ulan iki defa uzatmışsın. üç bin liramız kaldı. Burada da durulmaz. Bir çılgın daha yapıyorum. Sonra günü noktalandırıyoruz. Kötü geçerse. Ha oldu, iyi geçti. <laughs> Ha bastık şapla. Devam değerli arkadaşlarım. Bir tane like'larınızı bekliyorum. Haydi bir tane like atalım. Çok döndük, çok gittik geldik, çok kaşındık. Hepsi bir arada bugün. Bu neymiş? Yine iki çarpan atıyorsun ya. <laughs> Neyse. Sakin, sabırlı. Çok döndük buralardan. Neden olmasın değerli arkadaşlarım. Hayallerimiz büyük ama biraz faşoluk yapıyor gibi sanki. Haço maço fakiko tako tako basması olduk. Ama ben bunu hissetmiştim zaten. Çok da şaşırmadım değerli arkadaşlarım. Duracaktık ama bu saatten sonra dikiş tutmaz sabri gibi oluruz. Verdim Congo'yu gitti. Ne olacaksa olsun. Döner miyiz buradan? Döndük, çılgın dönüşler yaptık, muhteşem dönüşler yaptık. Neden olmasın değerli arkadaşlarım. Üste yapmazsın ama ya. Üste yapmazsın ama ya. Ha, yapıyormuş demek ki değerli arkadaşlarım. Üste yapmaman lazım ama. Son kurşunlar.
Demek ki yapabiliyormuş değerli arkadaşlar. Şimdi burada ne yaparız? Burada hiçbir şey yapamayız aslında. Şöyle bir şeyler deneyelim. Bakarsınız kazayla bonusa girer diyorum. O da yok değerli dostlar. Şimdi güzel bir ara ödeme alırız belki diyorum. O da yok. Şöyle deneyelim. Sizleri de çok seviyorum. Çok uğraştık. Biraz fazla zorladık gibi de duruyor değerli arkadaşlar. Neler düşünüyorsun? Değerli yorumlarınızı bekliyorum saygıdeğer arkadaşlarım. Şuraya iki tane kalp atsan ölürsün değil mi? Şuraya iki tane kalp atsan ölürsün değil mi? Al şuradan bir nazar. Haydi oğlum sıkıyorum. Hayda. İnşallah benim yerime sizler kazanırsınız değerli arkadaşlarım. Olmayınca olmuyor'un tanımını yaşadık. on bin liraları falan filan gördük. Durabilirdik, durmadık. En yakın zamanda görüşelim diyorum değerli arkadaşlarım. Bu tarz kaliteli, güzel, yapıştırım trak videoların devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz değerli arkadaşlarım. Now now. Congo congo diyerekten at oğlum bir şeyler şuraya. Al bizi bonusa. Ah sıyırıyor. Hoşçakalın değerli dostlar.